Atlanmak üzere çok acele pehlivan giriş kapısına geliniz. Deste orta boy pehlivanlarımız, deste büyük boy pehlivanlarımız salavatlanmak üzere er meydanına. Değerli güreş severler, kıymetli konuklarımız, C V Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi on ikinci Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşlerinde deste büyük boyda final. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Aslı, Nesli, Manavgat Oymapınarlı Karacaoğlu Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Yıldız adına güreş yapıyor. Caner Arslan, Antalya. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Manavgat Seyahat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İlhan Özden adına güreş yapıyor. Oğulcan Yurdakul, Antalya. Final müsabakasını Aslı Nesli Manavgat Çakış'tan Mustafa Koca Hocam yönetecektir. Arz olunur. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Evet değerli güreş severler, çok kıymetli konuklarımız ve er meydanımıza akın akın gelmeye devam ediyor. Kumluca Sanayi Odası Başkanımız Sayın Durmuş Tomaç, Kumluca Muhtarlar Derneği Dernek Başkanımız Sayın İbrahim Songur ve yine Kumluca Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız Sayın Uğur Evren. Er meydanımıza teşrif ettiler. Çok değerli ağamız Sayın Hasan Özden adına Kumluca Güreşleri Güreş Ağamız Sayın Uğur Evren'e ve değerli konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz.
Ayak boyu pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir.
Evet, yine Ataspor'u güreş çok seven, bizleri bu er meydanlarında hiçbir zaman yalnız bırakmayan Antalya Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Bayram Ali Çeltik er meydanımıza teşrif ettiler. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, küçük orta, küçük boy pehlivanlarımız. Haydi aslanlar.
Davulcular, baş pehlivanlarımız koç yiğitler, baş pehlivanlarımız koç yiğitler. Saat on yedi otuzda, on yedi on beşte final müsabakanızı yapmak üzere er meydandaki yerlerinizi alırız. Tekrar ediyorum, baş pehlivanlarımız koç yiğitler saat on yedi on beşte final müsabakanızı yapmak üzere er meydandaki yerlerinizi alınız. Küçük orta, küçük boy pehlivanlarımız, küçük orta, büyük boy pehlivanlarımız, haydi aslanlar, final müsabakası için her meydandaki yerinizi alınız. Büyük orta, başaltı pehlivanlarımız final müsabakalarınızı yapmak üzere pehlivan giriş kapısında hazır olunuz.